Hepinize merhaba saygıdeğer dostlar. Ben Can. Yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. YouTube'a yüklediğim son birkaç videoda yorumlara gelen şey genelde üç bin beş yüz yetmiş yediden göç edecek misin? Krallığımıza bekleriz. K V K üçte burada mı kalacaksın? Krallıkta ne oldu? Gibi yorumlar geliyordu. E ben de göç ettikten sonra bir videoyu çekmek istedim fakat bu göç ettiğimiz krallık üç bin beş yüz altmış sekiz krallığı K V K'ya gireceği için K V K grupları açıklandıktan sonra çekeyim dedim videoyu. E malum diğer YouTuber'lar kadar çok aktif olamıyorum, yani çok büyük bir boşluk yok hayatımda. Sosyal hayatım, iş, okul, spor. Yani YouTube'a açıkçası içerik üretmekte birazcık zorlanıyorum. O yüzden haftada bir video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve açıkçası ek olarak aynı videoları tekrar tekrar yapıp atmak istemiyorum. Bakın benim kanalımı açıp baktığınızda şu ana kadar iki tane komutan rehberi ya var ya yoktur. Biri K V K bir, biri K V K iki. Ama arkadaşlar <laughs> yani bazı YouTuber'lar gibi iki bin yirmi beşte işte iki bin yirmi beş komutan rehberi, iki bin yirmi beş Ocak komutan rehberi, Şubat komutan rehberi. Abi her hafta K V K bir komutan rehberi, K V K iki komutan rehberi, abi yüz tane çeken YouTuber'lar var. Aynı videoları tekrar tekrar veyahut da başka YouTuber'ların özel olarak kendisinin bulduğu kontentleri alıp kendime uyarlayıp yapmak istemiyorum ben açıkçası. O yüzden, e, hem içerik bulmada hem de içerik üretmede birazcık zaman sıkıntım var diyebilirim. Şimdi videoya geçmeden önce, daha doğrusu krallığı incelemeden önce kanalıma abone olup ve be-, videoyu da beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Çok güzel bir destek olur, olmuş olursunuz bana. Şimdi geçelim yavaştan krallığa. Zaten dediğim gibi üç bin beş yüz altmış sekiz krallığına göç ettik. Ee, peki neden geriye döndünüz? Yani yine aynı, e, eski hesapların olduğu bir K V K'ya döndünüz diyeceksiniz. Ee, şu yüzden biz buraya aslında bir geçiş krallığı olarak düşünerek geldik ama şu an için iyi gidiyor. Yani gitmek zorunda değiliz. Yani burayı sevdik, yani burada kalmayı düşünüyoruz daha çok. Şimdi burası bir base seed krallık. Şimdi birazdan göstereceğim sıralamaları zaten. Şöyle ana birliği açayım ekrana isterseniz. Yani burası base seed bir krallık. Ee, biz buraya gelme amacımız, şimdi biz buraya geldikten sonra, e, fetih sezonunda yani K V K dörtte üç bin altı yüz küsürlere kadar tekrardan göç edebiliyoruz. Fetih sezonunda güç, göç etme günümüz artıyor çünkü. Yani üç bin beş yüz yetmiş yedi bizim yeni hesapların olduğu K V K'larda gidebileceğimiz son krallıktı. Ve açıkçası o K V, o krallıkta başka bir K V K daha geçirmek istemedik. Tamamıyla vakit kaybı olacaktı. Tamamıyla hesaplar çöp olacaktı. Ha bu arada aklınızda kalmasın, Camello'yu sıfırlayıp geldim. Daha doğrusu hastanesi kadar asker olduğu için sıfırlayamadım ama iki yüz K, üç yüz K ağır yaralı sokup geldim. O aklınızda <laughs> kalmasın. Ee, Ben dediğim gibi orada biz tekrardan hesaplarımızın bir K V K'da nereden baksanız elli gün altmış gün daha çöp olmasını, boşu boşuna beklemesini istemedik. Zaten yönetime Hel ekibi geçti. Hel ekibi çok kötü yönetiyor. Vas ekibini severiz. Vas ekibi gelmek istedi. Onlar gelemedi. Yani daha doğrusu krallığı istediler, vermediler. İki farklı ekip krallığı yönetiyor şu anda aynı anda. Yani orası bayağı karışıktı. Biz de dedik zaten durmaya, durmak gibi bir amacımız zaten yoktu son olaylardan sonra. Biz de o yüzden oradan çıktık zaten. Bu durumları zaten biliyorsunuz. Şimdi gelelim üç bin beş yüz altmış sekiz. Bizim yeni sayfamız, yeni krallığımız, yeni yurdumuz. Şöyle birlik gücünden bakalım arkadaşlar. Tek birlik oynuyor K V K'da. İkinci birliğinde sadece birkaç tane adam akıllı hesap var. T beş olarak diyorum. Onun dışında çoğu farm hesabı burada. Yani kesin full farm hesabı değil. Yani oyunu bizim kadar aktif oynamayan arkadaşlar. Ve oyun bilgisi çok fazla olan arkadaşlar değil. Gördüğünüz gibi zaten bir milyon iki milyon adamlar da var. Zaten dediğim gibi beş, e, tek birlik oynuyor ve B seed bir krallık. İlk birliğimiz bu şekilde. K V K'da bu arada eşleşti. K V K'da da bomba bir eşleşme var. Yani gerçekten inanılmaz moral bozucu ama halledeceğiz yani, çok da sıkıntı değil bizim için. Şöyle ben size birinci birliği de göstereyim yavaştan. Belki tanıdığınız varsa veya buradan beni izleyen varsa kendi adını görünce yorumlarda kendini belli ederse sevinirim. Şimdi bu şekilde krallığız naçizane. Şimdi sıralamalarda birlik gücü dediğim gibi bakın yedi B olabilir. B C de olabiliriz. Tek birlik oynuyor olabiliriz ama kill puan arkadaşlar birliğin iki yüz elli B. Tek birlik oynuyoruz ve iki yüz elli B. Yani şöyle söyleyeyim, eşleşmedeki rakiplerimizin A seed krallıklarının neredeyse iki katı bir K P var krallıkta. Yani krallıkta zaten şöyle bireyselleşe baktığımız zaman gerçekten seçkin oyuncular oynuyor. Yani on B'nin beş B'nin üzerinde bile onlarca adam var. Yani şu mesela dört nokta sekizi de sayıyorum. yirmi beş tane adam da neredeyse beş B'nin üzerinde güç. Yani gerçekten çok iyi savaşan bir krallık olduğunu düşünüyoruz. Bu savaşta da savaşmak için çok fazla fırsatı, fırsatları olacağı kesin. Aynı şekilde bizim de savaşacak fırsatımız olacak. Bu şekilde bireysel güç sıralaması da böyle görünüyor krallıkta. Bayağı bir Türk de var bu arada. Mesela Paymori Türk, otuz iki yaşında bir abimiz. Ee, onun dışında sıralamada başka Türk var mı? Hasan Türk. Aşağıya indiğimizde şu değildi sanırım ya. Yalan olmasın şimdi. Tam emin değilim. Biz de yeni geldik krallığa dediğim gibi. Bir hafta falan oluyor geleli daha. Gaddar Türk aynı şekilde.
Yani krallıkta bayağı bir Türk de var. T beş sayısı zaten bakın kırk, kırk beş milyon, kırk iki milyon üstü T beş. En kötüsü bile. Yani yetmiş beş tane T beş zaten var krallıkta. E ben zaten kendimi T beşlerden daha iyi görüyorum. <laughs> Ee, burada Kubing'imizi, Arthur'umuzu yaptık bu arada. İzlemediyseniz bir önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Kubing'e biz bir de geldik, ayakkabıyı yaptık da ayakkabı da kritik olmadı. Eldiveni kritik denedik, o da olmadı. Yüzümüz gülmüyor ekipmanlardan yana. Ee, şimdi gelelim arkadaşlar. K V K'da kiminle eşleştik? Ya da şöyle yapalım en iyisi. Yo, ya da videoyu bölmeye gerek yok. Daha altı buçuk dakika olmuş. Şimdi K V K'da kiminle eşleştik? Öncelikle müttefikimiz sizi birazcık şaşırtabilir. Bizim ilk ekip olarak oynadığımız krallık üç bin beş yüz kırk iki krallığı. Bizim müttefikimiz. Ve rakibimiz de bizim üç bin beş yüz yetmiş yedi harici, yani üç bin beş yüz kırk ikide oynadığımız süreçte, eee, üç bin beş yüzler arasındaki en seçkin krallıklardan birisi diyebilirim. Yani adamlar K V K biri bile K V K üç K V K'sı gibi oynamıştı. O kadar fazla T beşleri vardı ki K V K birde. Yani bayağı aktif, bayağı güçlü bir krallık. üç bin beş yüz otuz beş krallığı. Yani yanlarındaki diğer krallıkları açıkçası bilmiyorum. Nedir, ne değildir. Yani çok güçlü olduklarını sanmıyorum açıkçası. Hiç bakmadım çünkü hiçbirine. Daha bugün açıklandı zaten. Ama bizim tarafımızda kırk ikinin olmasından dolayı memnunum. Çünkü kırk ikinin biliyorsunuz yani K V K birde ikide yaptığı planlar inanılmazdı. K V K ikide full kilit yedikten sonra üç bin beş yüz otuz beşe karşı kilidin içinden, yani kilitten çıkıp kendini kurtarıp kralın topraklarına kadar girebilmişti. Yani yıldızı alamasa bile. Yine de yani bunu başarmış bir krallık. Gerçekten, e, üç bin beş yüz kırk ikiye güvenim tam. Zaten ya üç bin beş yüz altmış sekize ya da üç bin beş yüz kırk ikiye tekrardan göç edecektik. Farklı bir yer olsun dedik. Yani gittiğimiz yere geri gelmeyelim diye. Bir de A C'de oynamak istemedik açıkçası. Zaten tamam bir grup olacağız ama en azından biz B seed olan krallıkta olalım. Ödüller açısından diye düşündük. Zaten eğer ki kralın topraklarına kadar girersek, yani şu K V K'da kazanma ihtimalimiz olursa Yıldız'ı üç bin beş yüz altmış sekizin alacağını düşünüyorum. Dediğim gibi çok daha fazla savaşan. Zaten K P'ye göre olursak her türlü daha fazla alırız. Çünkü kırk ikiden çok daha fazla savaşacağımıza eminim diyebilirim. Şu an için durumlar böyle. Çarşamba gecesi, yani yarın gece, çarşambayı perşembeye bağlayan gece, ayın on üçünde. Ee, Pre K V K başlıyor. Belki yağmacı kesme yayını gibisinden bir yayın açabilirim. İftardan sahura kadar arkadaşlarla kesmeyi planlıyoruz. Güzelle bir A P biriktirdim.
Ee, yüz elli bine yakın bir A P var burada. yüz kırk bin, yüz kırk küsür bin olması gerekiyordu. Tek sıkıntım ışınlanmam çok az var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. T beş açmaya da yakınlaştık arkadaşlar bu arada. Hisarım yirmi üç seviye. Elimde bin beş yüz otuz iki tane kitabım var. iki K'da cevherim var. Tamam, cevherim çok fazla olmayabilir ama bir buçuk K cevherim var. Yani bir buçuk K buraya, beş K da oraya, altı buçuk K cevherim olduğu zaman T beşi açıyoruz. Hızlandırmam ve kaynaklarımı da şu şekilde göstereyim size. Kaynağım şu şekilde, kaynağın bana herhangi bir şekilde yetmemesini, yetmeyeceği bir ihtimal bile yoktur diye tahmin ediyorum. Şurada zaten sadece bin üç yüz tane var sandık. Burası zaten sandıkları saymıyor biliyorsunuz. Hızlandırmamda da üç yüz seksen iki gün var. Ee, dört yüz otuz gün civarına kadar çıkartmıştım hızlandırmayı. Fakat birazcık asker ettim. Yani bir askerim benim beş yüz K falandı. Bir iki yüz K kadar bir asker ettim. yedi yüz K'ya kadar çıkarttım. Ee, çok az askerim vardı. Süvariyi bayağı bir öldürmüştük. Artık akıllandım ama daha süvari öldürmek yok. Lazım. <laughs> Abi lazım. beş kıta çıkamıyorum süvariyle. Yağmacılarda o yüzden bir tık yavaş keseceğiz ama artık elimizden geldiğince. Evet dostlar, o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Ee, oruç tutan herkesin Allah orucunu kabul etsin. Ben de niyetliyim bu arada. Hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.